Böcek ilacı dedi. Deniz yüzbaşı için dedi. Bugün getir ki akşama işini halledebileyim dedi.
Şş, tamam, sakin sakin. Vallahi iş yine başa düştü babacanlar.
Abi gerçekten yapar mı böyle bir şey ya? Yani hiç tırsmaz mı ben yakalanacağım diye?
Seri katiller yakalanmak korkusuyla yaşamazlar kartopu. Tam tersine yakalanmak için arkalarında ipucu bırakırlar.
Allah. Diye ki de.
Ya niye olacak? Birileri çıkıp onları anlasın diye. Hem bizim köyde de vardı bir tane seri katil. Adı da Beyza Bacı. Ya insanları öldürüp bacaklarını keser dereye atardı.
Şş, hadi be, film lan o. Beyza'nın kadınları. Patlamış mısır yerken gördüm.
Siz de mi tanıyorsunuz Beyza Bacı'yı?
Ulan Tosun, bizden öğrendiğini bize satıyorsun ha. Kırkhanelik köyü Hollywood'a çevirdin la. Allah bilir sizin yan komşudur he.
Ya bunu derler. Siz işin dalgasındasınız bakıyorum. Hani dalganızı bozmayayım diyorum ama Deniz Yüzbaşı bugün var yarın yok.
Haklısın Zimmetcan. Vallahi bu herifi bir şekilde durdurmamız lazım.
Suçüstü yakalamalıyız.
Hmm.
Nasıl yani? Tam Deniz Yüzbaşı'yı zehirlerken mi?
Tam da öyle. Deniz Yüzbaşı'yı yem olarak kullanacağız.
Vay hain fikirli Japon askeri vay.
Manyak!
Nasıl olmuş mu?
Vallahi daha ne olsun Kadricim. Pek de güzelmişsin.
Anam beni bile benzemiş lan.
Ya pes be Kadri abi. Sende de ne marifetleri varmış. Helal olsun be.
Kuaförüm oğlum ben, olsun o kadar.
<laughs> Ey güzel Allah'ım. Keşke senden başka bir şey isteseymiş.
Ne oldu Hamza abi? Ee, sen kendine kadın kılığında bir body mi istemiştin? <laughs>
Ne alakası var lan? Hani dedim ya ben. Ey güzel Allah'ım. Tez zamanda şu kuluna kadın kılığına girmeyi nasip eyle diye. Al işte benim beddualarım böyle tutar.
Ne oldu la Tosun? Sen ne düşünüyorsun böyle kara kara?
Bir tespit yapmak üzereyim Gökhan'cığım.
Gene içinden sizin köy mü geçiyor?
Yok canım. Tespitlerime göre otuz yaş üstü askerlerin kadın kılığına girme eğilimi daha fazla.
Hadi be oradan.
Hadi lan oradan.
Ya tamam abicim dövüşmeyin. Ya evet abi. Ne yapıyorsun şimdi?
Bir şekilde Deniz Yüzbaşı'nın burada olduğuna inandıracaksınız kibarcığı. Sonra... E,
Tamam tamam ben anladım. Denizcan sen yorma kendini.
e, hadi o zaman bismillah.
Heh, dikkat et benli gelin.
Ya Hamza abi, şimdi biz hep beraber mi gideceğiz oraya bile ya? Dikkat çekmez miyiz? E Allah susak.
Aa, doğru diyorsun ha. Aferin lan. O zaman siz burada kalın. Ben gidip şu Korhan Efendi'yi buraya göndereyim. Tamam.
Tamam.
Hah. Aa, yok lan. Ben şimdi gitmeyeyim tek başıma katilin yanına ya.
Ne oldu Hamza abi, korktun mu?
Ne korkacağım ben be elin katilin katilinden. Ee, biz üçümüz gidelim. Jumbo burada kalsın.
<laughs> Şaka yaptım Hamza abi, beni burada yalnız bırakmayın.
Ne oldu? Korkuncuna mı gitti canım? Tamam. O zaman biz kartopuyla gidiyoruz.
Ne?
Bir şey olmaz, ben seni korurum lan. Oh. Siz de burada kalıp o çalların orada erkete yatın. Tamam? Tamam. Heh, hadi bakalım.
Hadi.
Hadi bismillah.